Aslında bir yandan Avrupa için tehlike çanları çalarken bir yandan da yabancılar Avrupa'nın demografik yapısını kurtaran nitelikte son dönemde. Avrupa bunun farkında ve dolayısıyla entegre etmeye çalışıyor. Ama en başta söylediğimiz şeye geliyoruz aslında bütün sorularda. Bunu dengelemesi gerekiyor Avrupa Birliği'nin. Yani gerek entegrasyon temellerinin sarsılmaması için Avrupa bütünleşmesinde, gerek o çok kültürlü yapısının sarsılmaması için, gerekse ileride ekonomisini sürdürülebilir hale getirmesi için, demografik yapısına katkı sağlaması için yabancılara ihtiyacı olacak ve dolayısıyla entegrasyon politikasında bir adım daha ileriye gitmek zorunda diye düşünüyorum.
Peki son bir sorumuz olsun. Süremiz de yavaş yavaş sona ermek üzere. Özellikle yaşanan ekonomik krizin, sosyolojik bazı sıkıntıların aşırı sağdaki yükselişi beraberinde getirdiği üzerinde durduk. Bundan sonraki süreçte Avrupa'da aşırı sağ yükselmeye devam edecek mi?
Trend o yönde son 5-6 yıla baktığımızda, örneğin Finlandiya, Hollanda, Macaristan, Danimarka gibi ülkelere baktığımızda trend hep aşırı sağın yükselişe geçtiği yolunda. Ama bu aşırı sağ partilerin barajı geçememesi aşırı sağın yükselmeyeceği anlamına da gelmiyor. Daha doğrusu aşırı sağ zeminin ya da söylemin yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Şöyle çalışmalar da var bu yönde. Yani aşırı sağın Avrupa genelindeki ülkelerde barajın altında kalması şunu da gösteriyor olabilir. Aşırı sağ söylem artık merkeze kaydığı için de radikal partiler barajın altında kalıyor da olabilir. En büyük tehlikelerden biri de bu aslında Avrupa ülkelerinde. Çünkü Merkel'in sözlerinde aşırı sağ söylemi görüyorsanız, örneğin şu anda Hollande var ama Sarkozy de aşırı sağ söylemi görüyorsanız, Avrupa'nın genelindeki merkez partilerde, Danimarka'da buna dahil, aşırı sağ söylemi merkezde görüyorsanız, dolayısıyla hani aşırı sağ sadece aşırı sağın oylarında aramamanız gerekiyor. Bu yanıltıcı olabiliyor Avrupa ülkeleri için. Bu yükseliş devam edecek diye düşünüyorum. Umarız devam etmez. Umarız buna yönelik bir farkındalık oluşturur en başta söylediğimiz gibi. Ama özellikle ekonomik kriz, bazı sosyal korkuları, refah kaybı gibi korkuları tetiklerken Avrupa ülkelerinde bu söylemleri daha çok göreceğiz ve bu söylemlerin rant olarak kullanışını daha çok göreceğiz ve göçmenlerin yine her zamanki gibi hedefe konulmasını, bir günah keçisi olarak kullanılmasını daha çok söyleyeceğiz gibi geliyor. Çünkü ekonomik kriz gibi devam ederken işsizlik gibi sorunları genelde politikacılar göçmenlerin üzerine atmayı tercih ediyorlar. Kendi politikalarındaki yanlışların üzerine almaktan ziyade. Dolayısıyla Avrupa'da bir süre daha bu söylemle devam edeceğimizi düşünüyorum.
Peki, USAK Avrupa Birliği uzmanı Fatma Yılmaz Elmas, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, değerlendirmeler için.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir ara verelim. Ardından gün içinden devam edecek.